Merhaba arkadaşlar, Ders Vedik Astroloji konu yirmi üç. Bu içerikte sizlere Rahu ve Ketu'nun rütbelerinin belirlenmesini anlatacağım. Yani arkadaşlar ay düğümlerinin rütbeleri, dostluk ve düşmanlıkları nasıl oluyor bunları anlatacağım. İçerik kısmımız tek konu başlığı Rahu ve Ketu rütbeleri. Ve arkadaşlar şimdi başlıyorum. Rahu ve Ketu aralığı. Bütünlüğü sağlamak adına burada Rahu ve Ketu derecelerinin belirlenmesi anlatılacaktır. Rahu arkadaşlar Satürn'e benzer, Ketu da Mars'a benzer. Bu nedenle karakatvaları birbirleriyle ilişkilidir ve ev kuralları da benzerdir. Karakatvalar arkadaşlar gezegenlerin doğal anlamlarıydı ve nitelikleri. Devam ediyorum. Rahu ve Ketu'nun gerçek anlamda bir burç kuralı olmayıp sadece Satürn ve Mars ile benzerlikleri olduğundan dereceleri kısmen bu benzerlikte tanımlanır. Ancak menzilleri hakkında bazı noktalarda farklı görüşler mevcuttur. Burada aşağıdaki şekilde atıf veren Parasara'ya bağlı kalacağız arkadaşlar. Devam ediyorum. Yine önce anlatacağım, sonra uygulama yapacağız arkadaşlar. Rahu ve Ketu'nun yücelik burçları, burası önemli, Boğa ve Akrep'tir. Yani Rahu için Boğa arkadaşlar, Güney Ay düğümü için yani Ketu için Akrep'tir. Yücelik burçları. Burada yine rütbeleri karar vereceğiz arkadaşlar bu bilgilerle. Harita yorumlama sırasında zayıflama burçları ise tam tersidir. Yani Rahu Akrep'te, Kuzey Ay düğümü Akrep'te düşüştedir. Güney Ay düğümü de arkadaşlar Boğa'da düşüştedir oluyor. Tekrar ediyorum. Rahu ve Ketu'nun yücelik burçları Boğa ve Akrep'tir. Zayıflama burçları da tam tersidir. Not alanlar için şöyle de yapabilirim. Nerede Boğa? Rahu Boğa'da yücelir. Güney Ay düğümü de yani Ketu da Akrep'te yücelir. Bunun tam, tam tersi Rahu Akrep'te düşüktedir. Ketu da Boğa'da düşüktedir arkadaşlar. Devam ediyorum. Rahu ve Ketu için kesin bir yücelme ve zayıflama derecesi yoktur. Rahu'nun kendi burcu Kova'dır. Yani burası Rahu için Kova'dır. Ve arkadaşlar Ketu'nun kendi burcu yine yücelim pozisyonunda olduğu gibi Akrep'tir.
Bu bilgiler önemli. Ketu'nun yücelme burcu kendisiyle aynıdır. Benzer bir şey daha önce Merkür ve Başak'ta olduğunu görmüştük. Klasik edebiyatın diğer yazarları Başak ve Balığı Kuzey Ay düğümü ve Ketu'nun yani Rahu ve Ketu'nun kendi burçları olarak görürler arkadaşlar. Başak ve Balığı. Ancak Parasara'nın ayetinden onun birişi, birinci görüşü tercih ettiği açıkça görülmektedir. Yani görüşler var arkadaşlar. Rahu ve Ketu için Başak'ta da ve Balık'ta da burçları vardır diye ama ben Parasara'ya uyuyorum. Ben de arkadaşlar Parasara da zaten bunu savunmuş. Akrep ve Boğa burçlarını kullanmış. Ama bilelim. Öyle haritalar gelir ki arkadaşlar öyle de çalıştığını görebiliriz. Astrolojide karşımıza kulağımızda bir küpe olarak böyle de yapılabildiği tercih edenler olduğunu bilelim. Devam ediyorum. Aa, Rahu'nun Mulikı, tamam bir dakika. Rahu'nun Mula Trikonası burcu ikizlerdir. Yani ekstradan güç kazandı arkadaşlar. Ketu'nun karşıt burcu yaydır. Onları da yazalım. Rahu'nun Mula Trikonası ve Ketu'nun Mula Trikonası yani neydi? Rütbe kazanıyorlardı bu burçta. Görüşe göre Parasara'nın doğal dostluğu belirleme kuralı eşittir. Hindistan'ın Vedik astrologları tarafından Rahu ve Ketu'ya uygulanmıyor arkadaşlar. Bunun yerine Rahu'nun doğal dostluğuna ilişkin dört bakış açısı daha var. Bunlar aynı zamanda Ketu için de geçerlidir. Çünkü Rahu'nun bedeni olarak kabul edilir ve bu nedenle kendi başına bir dostluk kuramaz. Güney ay düğümünden yani Ketu'dan bahsediyor. İlk görüş Merkür, Venüs ve Satürn'dür. Eşittir. Rahu ve Ketu'nun arkadaşları olduğu söyleniyor arkadaşlar. Mars tarafsızdır Rahu ve Ketu'yla. Güneş, Ay, Jüpiter düşmanlarıdır. Bu görüş klasik Pala, Depika'da, burada değişik değişik isimler arkadaşlar. Değişik tasvirlerde bulunmuşlar. Devam ediyorum. İkinci yol Venüs, Jüpiter, Satürn'ün arkadaşı olmasıdır. Tarafsız gezegenler verilmediği için herkes düşmandır arkadaşlar. Bu manzara devam ediyorum. Bir saniye gereksiz bilgileri atlayalım. Üçüncü görüş arkadaşlar. Buna da biraz değinelim. Merkür, Venüs, Satürn'ün arkadaş olduğunu söylüyor. Jüpiter tarafsızdır. Güneş, Ay, Mars düşmanlardır.
Bir başka görüş daha var arkadaşlar konuyla ilgili. Dördüncü görüş de şöyle ki Venüs Satürn'ün arkadaş olduğunu söylüyor. Merkür Jüpiter tarafsızdır. Güneş, Ay, Mars düşmanlardır arkadaşlar. Dolayısıyla tüm yazarlar özetle arkadaşlar Venüs ile Satürn'ün dost, Güneş ve Ay ise düşman olduğu konusunda hemfikirdir. Ancak Rahu'nun Mula Trikonası burcundan başlayıp Parasara'nın kuralını uygulayacak olursak Ay, Venüs, Satürn onun arkadaşlarıydı. Merkür nötrdü. Mars, Güneş, Jüpiter onun düşmanlarıydı. Rahu ve Ketu'nun dostluğu ikinci bir rol oynadığından onların yüksek rütbelerini ve zayıflıklarını sadece geçerken kullanacağız. Yani nereden geçerken arkadaşlar? Transitlerden. Şimdi bu bölümde tartışılan kuralları Mozart'ın burcundaki gezegenlerin sırasını belirlemek için uygulayacağız. Arkadaşlar, tamam. Öyle bir şekilde ilerliyoruz ki ilk önce hangi gezegenlerin üçüncü yüksek sırada olduğunu veya zayıflamış olduğunu görüyoruz. Gördüğünüz arkadaşlar Mozart'ın haritası. Çünkü artık onlara dostluk kurallarını uygulamamız gerekiyor. Harita yorumunda. Nasıl yapacağız? Şimdi göreceğiz. Yücelmiş veya zayıflamışlarsa bu gezegenler kendi burçlarında olmasalar bile arkadaşlık kuralları artık geçerli olmayacak şekilde rütbelikleri tanımlanır. Eşittir arkadaşlar. Aslan burcundaki Rahu derecesi ne yüksektir ne de zayıftır. Bakın Mozart'ın haritasında Aslan burcundaki Rahu derecesi ne yüksektir ne de zayıftır. Jüpiter Başak burcunda, doğal düşmanı olan Merkür'ün burcundadır. Merkür'den üç fazla ev uzakta olduğundan aynı zamanda geçici düşmanıdır. bir, iki, üç, bir, iki, üç, dördüncü burçta arkadaşlar. Yani Jüpiter çok düşmanca bir burçtadır. Burada. Ay zayıflığın burcundadır. Ay nerede? Akrep'te. Satürn Oğlak burcunda, kendi burcundadır. Bu öğrendiklerimiz arkadaşlar bu şekilde bakıyoruz. Güneş aynı zamanda temizleyelim.
Doğal düşmanı Satürn'ün burcundan, Güneş aynı zamanda doğal düşmanı Satürn'ün burcunda, Oğlak burcundadır. Satürn ile Satürn Güneş ile aynı burçta olduğundan aynı zamanda onun geçici düşmanıdır. Yukarıda söylemiştim ya arkadaşlar, üç ev önü, üç ev arkası dostu ama kendi burcundaki bir kavuşum geçici düşmanlık veriyordu burada gördüğümüz. Yani Güneş çok düşmanca bir burçta yerleşmiştir arkadaşlar. Devam ediyorum. Merkür Oğlak burcunda nötr bir burçtadır. Oğlak burcunun yöneticisi Satürn de aynı burçta olduğundan geçici bir düşman haline gelir. Kime? Merkür'e. Yani Merkür düşman bir burçta yerleşmiştir. Venüs Satürn'ün yönettiği Kova burcunda yerleşmiştir. Doğal bir dostun burcu burası arkadaşlar Venüs için. Çünkü neydi? Venüs ve Satürn dostlardı. Öyleyse dostunun burcunda. Oradaki komşu burçtadır. Buna Satürn'e komşu bir burçta olduğu için ne? Buradaki evdeki gezegenler arkadaşlar geçici dost pozisyonundadır. Yani geçici bir arkadaştır. Sonuç olarak Venüs çok dost canlısı bir burçtadır. Ketu'nun Kova burcundaki derecesi ne yüksektir ne de zayıftır. Mars, Merkür tarafından yönetilen İkizler burcunda doğal bir düşman burcundadır. Merkür ondan uzakta olduğundan, yani üç burçtan fazla olduğundan o da geçici bir düşmandır. Arkadaşlar, Mars'ın çok düşmanca bir burçta olmasının nedeni budur. Ve arkadaşlar devam edelim. Bu şekilde yapacaksınız. Tek tek gezegenlerin rütbesine son karar verirken. Ve Mozart'ta yalnızca bir gezegen yüksek rütbeye sahiptir. Yani arkadaşlar o da Satürn'dür. Kendi burcunda yerleşiyor gördüğünüz. Venüs orta sıradadır. Dostun burcunda olduğu için. Ve diğer gezegenler düşük sıradadırlar. Özellikle Ay'a zayıflamış olduğundan dikkat etmeliyiz arkadaşlar. Bu burç yorumunun üçüncü sırasında onun gezegenlerin aralığında ne gibi sonuçlar çıkarabileceğimizi göreceğiz arkadaşlar.
Şimdi ben o sırada göreceğimiz aşamaya gelmeden önce burada bir örnek vermek istiyorum. Mozart babasından habersiz annesiyle bir Almanya gezisiydi galiba, yanlış olmasın. Arkadaşlar geziye gidiyor sanırım Köln'e yirmi iki yaşındayken, turne gibi bir şey. Ve annesi bu seyahatte ölüyor. Mozart yirmi iki yaşındayken. yirmi iki yaş anne vefatı. Şimdi konuyu nereden nereye bağladınız diyebilirsiniz. Şimdi ay düşük pozisyonda ve dördüncü evde ya arkadaşlar. Şu kadar anladığımız şeyden ayın çok düşük bir rütbede olduğunu anlamışsınızdır bu harita için. Ve ay arkadaşlar hangi evi buraya getiriyor? Bakın on ikinci evin yöneticisi ay, hem de anneyi temsil eden ay çok düşük bir pozisyonda akrepte arkadaşlar. Annesi yurt dışı seyahati sırasında ölüyor ve Mozart bu durumda yirmi iki yaşında. Yani erken bir ölüm. Ve ayın bakın bu rütbesinin çok düşük olması, yani bu, bunun da bir bağlantısı var. O yüzden gezegenlerin zamansal yapılarıyla bu öğrenmiş olduğunuz geçici dostluk, doğal dostluk arkadaşlar, düşmanlıklar bu zamanlamaya karar verme konusunda yardımcı olacaklar size. Bunları bir kere çok iyi anlarsanız. Şimdi bu kadar düşük rütbeli bir ay ne yaptı? Annenin ömrünü kısalttı arkadaşlar. Eğer ki düşük rütbeli bir yedinci ev olsaydı da eşi temsil etseydi ne olacaktı? Eşin ömrünü kısaltabilirdi. Evliliğin ömrünü kısaltabilirdi. Yani bir evlilik oluyor bugün ve buna karar verebilecek kadar bu konuya hakim olursak ne deriz? Bu evliliğin ömrülüğü, ömrü bir sene, iki sene, üç sene. Çünkü buna nasıl karar vereceğiz? Bunları bilirsek arkadaşlar karar verebiliriz. Bu şekilde arkadaşlar. Yani sadece buradaki ayın rütbesinden, ayı akrepte gördüğümüz için değil arkadaşlar. Bu birinciydi. Ama burada bakın kalıcı geçici dostlukları da gördükten sonra buna karar verebiliriz.
Bir de şöyle bir bakış açısı yapabiliriz. yirmi iki yaşında dedik anne vefatı. on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, bir saniye yanlış olmasın, yirmi dört, yirmi üç, yirmi iki anne vefatı. Şimdi burası yirmi ikinci yaşta Mozart'ın A S C'si birinci ev olduğuna göre bir, iki, üç, dört anneyi temsil edecek arkadaşlar. Annenin yönetici gezegeni Merkür. Bakın burada altıncı evinde yerleşmiş. Anneyi temsil eden gezegene burada Satürn'le birleşim var. Güney ay düğümü de arkadaşlar kendinden önceki sonraki on ikinci eve görünüm yapar. Anneyi Satürn ve Güney ay düğümü yutmuş. Yani böyle olmuş. Aynı zamanda da arkadaşlar Mars kendinden sonraki yedinci ve sekizinci eve görünüm yapar arkadaşlar. Bakın annenin vefatını arkadaşlar çok kısa bilgi vereceğim. Ölüm için Güney ay düğümü, Satürn, Satürn ve Mars'ın bağlantısı olması lazım ve burada aslında çok böyle bir bağlantısı da olmuş açıkçası ve ilk çarpılmada arkadaşlar anneyi götürmüş aslında esasen de. Mantığı anladınız mı? İlerlemiş yani Sudarsan çakrasında yirmi ikinci yaş bir Mozart, iki, üç, dördüncü ev annesi, annesinin yönetici gezegeni bu altıncı evde Satürn ile kavuşuyor. Merkür, Güneş, Güney ay düğümünden görünüm alıyor ve Mars'tan görünüm alıyor. Burada zaten bu çok sert bir görünüm. Gördüğünüz gibi de özete bağlarsak bir de şu var. Ay on ikinci evin yöneticisi aynı zamanda haritada annesini temsil ediyor ve annesinin bakın on ikinci evde vefatıyla bağlayın. Bir yurt dışı gezisinde anne neyle bağlı? Yurt dışı gezisiyle. Böyle arkadaşlar. Bu içeriğimizin de sonuna geldik. Rahu ve Ketu rütbelerinin belirlenmesi bu şekilde arkadaşlar.